Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet kardeşlerim, Ali İmran suresinin ikinci sayfasındayız. Sayfa ellideyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu bu yüce ayetlerden en güzel şekilde istifade etmemizi nasip eylesin. Evet, hemen dersimize başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû len tuğniye anhum emvâluhum. İnnellezîne keferû. Artık biliyoruz, nunu müşeddede tutuyoruz. İnnellezîne keferû len, ihfa yaptık. Sakinundan sonra T harfi geldiği için. Len tuğniye, tuğ, gayın harfi, kalın bir harf. Len tuğniye anhum, izhar yaptık. Sakinundan sonra H harfi gelmiş. Anhum emvaluhum ve la evladuhum minallah. Ve la meddi munfasıl. Ve la evladuhum minallahi şey'a. Burada bakın mim mim orada sakin mim. Ondan sonra bir mim daha gelince tutuyoruz. İdgam misleyin meal gunne olur demiştik. Evet. İnnellezîne keferû, öyle kimseler ki onlar kafir olan, inkar edenler, kafirlerin sonunu Rabbimiz bize duyuruyor. Bakın, len tuğniye anhum emvaluhum ve la evladuhum. Onların ne malları ne de evlatları onları ne yapmadı? Kurtaramadı. Minallah, Allahu Teala'dan gelen neden? Azaptan şeyen, hiçbir şey. Yani azıcık dahi o azaptan kurtulamadılar. Rabbimiz onlara ne yaptı? İşin sonunda onların bakalım varacağı yer neymiş? Ve ulaike hum vekudun nar. Ve ulaike, işte onlar var ya, hüm ancak onlar, bu kafirler, Allahu Teala'yı inkar eden, işte bu yüce ayetlere inanmayan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi kabul etmeyen o kafirler, hüm ancak onlar ve kudun nar. Nar ateş biliyorsunuz, cehennemin tutuşturacağıdır onlar.
Cehennemi neymiş? Tutuşturacak, böyle ateş tutuşturursun ya böyle ufak ufak çalı çırpıyla. İşte cehennem ateşini tutuşturacağı bu kafirlerdir buyurdu Rabbimiz. Bu ayet-i kerimeyi tam okuyalım. Bir kardeşimiz öyle demiş. Okuduktan sonra bir daha tam okur musunuz? Okuruz. İnnellezîne keferû len tuğniye anhum emvâluhum ve lâ evlâduhum minallâhi şey'â ve ulâike hum vekûdun nâr. Kede'bi âli fir'avne vellezîne min qablihim. Kede'bi, böyle okuyoruz. Kede'bi âli fir'avne vellezîne min qablihim. Burada ihfa yapıyoruz. Min qablihim. Kezzebû bi âyâtinâ. Kezzebû peltek. Kezzebû bi âyâtinâ. Fe'ehazehumullah. Bakın burada bu da peltek, bu da hırıltılı. Fe'ehazehumullahu. Hemen buraya geçiyoruz. Bizunubihim. Bir daha okuyalım. فَأَخَذَهُمُ اللّٰهُ بِذُنُوبِهِمْ وَاللّٰهُ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Evet, buraya bakalım. Vallahu şedidül iqab. Allahu Teala'nın azabı çok şiddetlidir kardeşlerim. Onları Allahu Teala günahlarından sebep, o isyanlarından sebep onları Allahu Teala yakaladı buyuruyor. Bu işin sonunda hesap var kardeşlerim. قُلْ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَتُغْلَبُونَ وَتُحْشَرُونَ إِلَى جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمِهَادُ. قُلْ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا Kul de ki lillezine keferu, kafirlere de ki setuğlebûne, yakında mağlup olacaksınız dünyadayken, ve tuhşerûne, haşrolunacaksınız ila cehennem, cehennemde toplanacaksınız, dolacaksınız oraya, ve bi'sel mihad, ne kötü döşektir, ne kötü cehennemdir orası, ne kötü bir yerdir.
Evet, bir de okunuşuna bakalım kardeşlerim. Şuradan alalım. Setuğlebune, setuğ, gayın. Setuğlebune ve tuhşerune ila cehennem. Şeddeli nun tutun. Burayı da şöyle okuyun. Ve bi'sel mihad. Galgale yaparak duruyoruz. قَدْ كَانَ لَكُمْ آيَةٌ فِي فِئَتَيْنِ الْتَقَتَا. Kad galgale yaptık. Kad kâne lekum ayetun, ihfa yapıyoruz. Tenvinden sonra F harfi gelmiş. Ayetun fi fi'eteynil teqata. Burası biraz zor gelebilir. Bakın. Fi uzatıyoruz meddi tabi. Fi fi'eteynil teqata. Bu Bedir Harbi'nden bahsediyorum. Müslümanlar azınlık, karşı taraf müşrik ordusu çok kalabalık. Develeri, atları çok çok fazla, sayıları çok fazla, bine yakın kişiler. Müslümanlar üç yüz on üç kişi. Burada Rabbimiz yardım etmiş müminlere, inananlara, bundan bahsediyor. Bakın. قَدْ كَانَ لَكُمْ آيَةٌ فِي فِئَتَيْنِ الْتَقَتَا. İki topluluk karşı karşıya gelmişti. Fi'etun tuqatilu fi sebilillah. Fi'etun ihfa. Fi'etun tuqatilu fi sebilillah. Bir topluluk, bir grup tuqatilu mukatele ediyordu fi sebilillah, Allah Celle Celaluhu'nun yolunda. Ve uhra, diğeri ise kafira, kafira, durak yapınca böyle okuyoruz değil mi? Kafiratü yaravnehum. Diğer topluluk da kafir. Bakın. Kafiratü yaravnehum misleyhim ra'yel ayn. Hem okuyuşu, okunuşu hem de manası. Her ikisi çok güzel. Elhamdülillah. Bakın diğer topluluk uhra, diğeri demek. Burada iki taneydi ya. Biri, bir tanesi Allah yolunda harbeden müminler, diğeri de kafirler, yani müşrikler Bedir Harbi'nde. Yaravnehum, yaravnehum, onları yani bu müminleri görüyorlar, bu kafirler görüyorlar. Misleyhim ra'yel ayn.
Kendilerinin iki misli görüyorlar. Ra'yel ayn. Çıplak gözle, yani baktıkları zaman Müslümanları iki kat görüyorlar. Allah gösteriyor Celle Celaluhu. Bakın burayı da şöyle okuyun. Ra'yel ayn. Böyle duruyoruz. Burada da meddiliğin yapıyoruz. Ra'yel ayn. Evet. Vallahu, vallahu. Artık Allah lafzının bu lamını kalın okuyacağımızı biliyoruz. Üstün veya ötre olduğu zaman. Vallahu yu'eyyidu, yu'eyyidu bi nasrihi men yeşâ. Böyle duruyoruz. Meddi muttasıl yaptık. Burada idgam meal gunne yaptık. Zamiri uzattık. Bir daha okuyalım bu kısmını. Vallahu, vallahu yu'eyyidu, yu'eyyidu, yu'eyyidu bi nasrihi. Bi ne ince, sat kalın olacak. İnceden kalına bağlarken bakın kardeşlerim. Bi nas, bi nas böyle olacak. Bi nasrihi zamiri uzattık. Men yeşâ. Evet. Vallahu Allah Celle Celaluhu yüeyyidu bi nasrihi, yardımıyla kuvvetlendirir men yeşâ, dilediğini. İnne fî zâlike le'ibreten li ulil ebsâr. İnne fî şeddede tutuyoruz. İnne fî zâlike le'ibreten li. Le'ib galgala yaptık. Le'ibreten li ulil ebsâr. Ra'yı kalın okuyarak duruyoruz. İnne fî zâlike, muhakkak ki bunda vardır. Yani bu yukarıda bahsedilen müminlere yardımında veya onları iki misli görmesinde onların vardır. Le'ibreten, elbette ibret vardır. Li'ulil ebsar, basiret sahipleri için ibret vardır. Yani kalp gözüyle gören müminler için ibret vardı buyurdu Rabbimiz. Züyyine linnâsi hubbuş şehevât. Züyyine Züyyine linnâsi hubbuş şehevâti minen nisâ.
Bakalım nasıl okuduk? Züyyine linnâsi hubbü'ş-şehevâti minen nisâi. Meddi muttasıl yaptık. Vel benine vel qanâdiril muqandarati minez-zehebi vel fidda. Şuradan okuyalım. Vel qanâdiril. Kalın okuyoruz bu harfi. Vel qanâdiril muqandarati minez-zehebi minez-zehebi vel fidda vel fiddati. Evet, böyle okuyoruz. Sonra vel haylil müsevvemeti, hemen buradaki bu li, buradaki lama bağlıyoruz bakın. Şuradan alalım. Vel haylil müsevvemeti vel en'ami vel hars. Peltekse hemen böyle duruyoruz. Bir daha okuyalım şuradan. Bakın bu hırıltılı. Buradaki hırıltılı vel haylil. Hemen bağladık. Vel haylil müsevvemeti vel en'ami vel hars. Böyle durduk. Zalike meta'ul hayatid dünya. İşte bu dünya hayatının metadır. Geçici efendim nimetlerdir. Zalike meta'ul hayatid dünya. Burada bir şey gösterin bakın. Dünya. Sakin nundan sonra y gelmiş. Hiç sormuyorsunuz hocam. Hani sakin nundan sonra y gelmiş. Niye idgam etmediniz? Soruyorsunuz da ben duymuyorum. Bakın sakin nun böyle olduğu zaman, kelimenin içinde olduğu zaman burada ne olmaz? İdgam olmaz. İdgam olabilmesi için bunların ayrı olması lazım. Kelimenin içinde olduğu zaman yani fiddüyye denmez. Tamam. Bunu da yeri gelmişken söylemiş olalım. Nasıl okuduk burayı? Zâlike metâ'ul hayâtid dünya. Böyle okuduk ve durduk. Vallahu indehu husnul meâb. Galgala yaparak durduk. Vallahu indehu. İhfa yaptık. Zamiri uzattık. Hus, hus böyle okuyun. Husnül meâb. Galgala yaptık. Kul e'unebbi'ukum Bakın kardeşlerim, bunu düzgün okuyalım. Burası zor gelebilir. Kul, kul e unebbiukum bi hayr. Böyle durduk. Devam edeceğiz. Bundan sonra ne gelecek? Mim gelecek. Aşağı sırada görmüyorsunuz. Biraz sonra okuyacağız. Bakın burayı tekrar edelim. Şurası. Kul e unebbiukum. Acele etmeyin. Bakın. E u nebbi uküm. Burada ne yazıyor? Kasır. Yani şurayı uzatma diyor. Bazen met yazıyor. O zaman uzatıyoruz. Kul e unebbiukum bi. Tutuyorum. Sakin mim. Sonra B harfi gelmiş. Ne yapıyorduk? Dudak ihfası. Tutuyoruz. Sonra okuyoruz. Evet, buradan kardeşlerim bakın bu iki esreden bu mime hemen idgam meal gunne yapıyorum. Bi hayrim min zalikum. Bi hayrim min zalikum. Burada da ihfa yaptık. Lillezîne ettekav inde rabbihim cennatun tecri. Lillezîne ettekav inde rabbihim cennatun. İhfa yapıyoruz. İhfa yaptık. Ondan sonra burada da gargara yaptık. Tecri min tahtihel enharu halidine fiha. Min ihfa tahtihel enharu. İzhar yaptık. En. Niye izhar yaptık? Altı harften birisi he sakinundan sonra gelmiş. Min tahtihel enharu halidine fiha. Ha hırıltılı. Halidine fiha ve ezvacun mudahharatu ve ridvanun minallah. Nasıl okuduk? Burada idgam meal gunne yapacağız. Mim gelmiş. Tenvinden iki ötreden sonra bakın. İki ötreden sonra mim gelmiş. Ve ezvacun mudahharatu ve tu ve idgam meal gunne mudahharatu ve. Burayı nasıl okuduk? Bakın. Mudahhe, mudahhera. Bu h'leri güzel okuyalım. Mudahheratu ve rid. Bu da ri olacak. Ri, r değil, ri.
Ra'nın hükmü var. Bunları hep anlatıyoruz. Bazen ince okunuyor, bazen kalın. Burada esreli olduğu için veriyad, veriyad, bu da kalın. Dilimizin yan tarafını üst azı dişlerine temas ettireceğiz. Ve ridvanun minallah. Böyle durduk. Burada da idgam me'al gunne yaptık. Vallahu basirun bil ibad. Allah Zülcelal Hazretleri kullarını görür. Hem de öyle bir görür ki Rabbimizin görmesi sınırsızdır. Evet kardeşlerim, ellinci sayfayı da bitirdik. E, videoları beğenin kardeşlerim. Beğendiğinizde, yorum yaptığınızda, paylaştığınızda bu dersler daha çok insana ulaşıyor. E, algoritma denilen YouTube e, bu videoların efendim beğenisini, yorumunu çok gördüğü zaman daha çok insana ulaştırıyor. Daha çok insana ulaşması demek bu ayetleri daha çok kişinin duyması demektir. Siz de hayra vesile olun inşallah. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Salih amellerle dolu dolu bir hayat yaşamamızı nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.